Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, Sayın on birinci Cumhurbaşkanımız, değerli Hazırun, değerli Beşiktaş taraftarı, Sayın Cumhurbaşkanım, bugün burada tarihi bir gün yaşıyoruz. Hem Beşiktaş'ımız adına hem Türk futbolu adına. Ben sizin bu işe nasıl izin verdiğinizi, ne kadar mücadele ettiğinizi çok iyi biliyorum. Tekrar Beşiktaş Baş, Beş, Federasyon Başkanı olarak teşekkür ediyorum size. <laughs> Kusura bakma. Özellikle Sayın Fikret Orman'a, yönetim kuruluna hem alkışlıyor hem kutluyorum kendilerini. Böyle güzel bir stadı Türk futboluna, Beşiktaş'ımıza kazandırdıkları için. Beşiktaş camiasına hayırlı olsun, Türk futboluna hayırlı olsun efendim. Teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'e teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç'ı kürsüye arz ediyorum.
Çok saygıdeğer Cumhurbaşkanım, çok saygıdeğer Başbakanım, saygıdeğer on birinci Cumhurbaşkanımız, çok değerli Beşiktaş camiası ve katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün, bugün burada gerçekten Türk sporu için, İstanbul için, Türkiye için çok farklı bir açılış için bir aradayız. Ve Sayın Cumhurbaşkanım, iki bin ikiden sonra Türkiye'deki değişimin, Türkiye'deki gelişmenin ve dünyadaki yerimizin en iyi şekilde anlaşılması için gece gündüz verdiğiniz çalışmanın eserlerinden birisidir buradaki yapacağımız açılış. Zatı devletlerinin ortaya koymuş olduğu siyaset doğrultusunda ve politikalar doğrultusunda Türkiye'nin kalkınmasının sonucunda bu kadar modern, bu kadar güzel, bu kadar farklı özelliklere sahip bir spor tesisini, bir futbol stadını, ama futbol stadından öte aslında içerisinde biraz evvel Fikret Başkan da anlattığı şekilde barındırdığı özelliklerle beraber bunların çok kısa süre içerisinde inşa edilmesinin yolunu açan, gücünü ortaya koyan, inancını ortaya koyan sizin iki bin ikiden sonra Türkiye'de ortaya koymuş olduğunuz siyasetin eseridir. Ben sözleri burada daha fazla uzatmayacağım. Sadece küçük bir hatırlatmayla, bir tevafukla sözlerimi tamamlayacağım. Sayın Cumhurbaşkanım, bu stat açılışından önce sizin talimatınızla ve doğrudan sizin takibinizle Türkiye'de inşa edilen yirmi dokuz stat'tan birisi olan Bursa Stadyumu'nun açılışında bir arada olmuştuk.
Beşiktaş'taki Beşiktaş Stadyumu'ndan önceki açtığınız stat Bursaspor Stadı'ydı. Bugün burada açılışını gerçekleştireceğiniz stat da Beşiktaş'ın stadı ve öyle bir tevafuktur ki yarın bu statta Beşiktaş Bursaspor'la karşılaşacak. Böyle de bir ilginç tevafuk oldu. Rabbim tüm bu hizmetlerin, tüm bu çalışmaların hayrını inşallah tüm milletimize göstersin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Kılıç'a teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, e, sayın konuklarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız konuşmalarını yapmak üzere Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nu kürsüye arz ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer on birinci Cumhurbaşkanımız, Beşiktaş camiasının değerli mensupları, Sayın Başkan, hepinizi bu tarihi günde saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tarihi bir gün. Çünkü Kartal evine dönüyor. Herhangi bir sosyal topluluk gibi spor kulüplerinin de varlıklarını sürdürmesi ve itibarını koruyabilmesi için üç asgari şart vardır. Birisi sağlam bir geleneğe sahip olmak. Biz hepimiz şahidiz ki Beşiktaş çok sağlam bir geleneğe sahip. Ve sembolü Kartal dahi Selçuklu devletimizin sembolüdür. Dolayısıyla sembolüyle de o geleneğe sahiptir. Mekanı itibariyle ise Selçuklu'dan sonraki devletimizin siyasi kalbinde doğmuştur. Sadece İstanbul'da değil, bin dokuz yüz üç yılında Beşiktaş doğduğunda devletimizin kalbi Dolmabahçe Sarayı ile Yıldız Sarayı arasında atıyordu, Yıldız Sarayı'ndaydı. Dolayısıyla Beşiktaş camiası her zaman devletiyle ve milletiyle beraber yürüdü, devletiyle ve milletiyle birlikte sevindi, üzüldü. Biraz önce Sayın Başbakan'ın vurguladığı efsanevi tavır, kırmızı beyaz al bayrak renklerin Balkan faciası sebebiyle siyaha dönmesi, bugün bütün Beşiktaşların kalben bağlı olduğu siyah beyaz renklere dönmesi aslında aynı anda da milletin ızdırabıyla bütünleşme anlamı taşıyordu. Beşiktaş hep siyah beyaz kalacak ama Balkanlar da hep bizim yüreğimizde yer etmeye devam edecek. Evladı Fatihana selam olsun.
Dolayısıyla çok sağlam bir gelenekten bahsediyoruz. Bu geleneğe de ona uygun bir stat gerekirdi. İkinci şart, gelenek dışında insan unsuru olarak ona gönülden bağlı bir insan unsuruna sahip olmak. Geleneğe sahip olabilirsiniz ama o geleneği yaşatacak bilinçte bir insan unsuruna sahip değilseniz güçlü bir süreklilik taşıyamazsınız. Şundan büyük bir emniyet içinde bahsedebiliriz ki Beşiktaş camiası ve taraftarı en sağlam aidiyet bağıyla bağlı taraftarların arasında gelir. Bu iki şart olunca sağlam bir gelenek ve sağlam bir taraftar, olması gereken üçüncü şart sağlam bir altyapı. Sağlam bir geleneğiniz ve taraftarınız olsa da eğer sağlam bir altyapınız olmazsa sporda sürekli başarılar sağlamak imkansızdır. Ve bugün değil Türkiye'nin, dünyanın en çağdaş statlarından birine sahip olmak suretiyle Beşiktaş Kulübü kendi geleceğini garanti altına almıştır. Bu esere emeği geçen herkese buradan takdirlerimi ifade ediyorum. Geleneği, taraftarı ve altyapısıyla örnek bir kulüptür artık Beşiktaş camiası. Buradan dört temennimi de özellikle vurgulamak isterim. Birincisi, burada bundan sonra oynanacak bütün maçlarda başarılar diliyorum. Ama özellikle de bu Kara Kartal al bayrağı temsil ettiği maçlarda bu stat'tan hiçbir zaman başı öne eğik çıkmasın inşallah. Gönlündeki al ay yıldızı sahaya yansıtsın ve hep başarılara mühür atsın. İkincisi, bu stat sadece başarıların değil, edebin de yansıdığı bir stad olsun. Hiçbir hakaretin, kötü sözün, kötü muamelenin, centilmenlik dışı faaliyetin olmadığı bir stad olsun. Onun için aldığı kararı hep uyguladığını gördüğüm ve sahip olduğu ilkeyi hep hayata geçirdiğini gördüğüm Beşiktaş taraftarına ve camiasına rica ediyorum. Bu stat değil Türkiye'nin, dünyanın en mütena, en nazik, centilmenlik dışı hiçbir hareketin görülmediği en nezih stad olsun. Üçüncüsü, temennim, yaşayan bir spor tesisi olsun. Sadece maçtan maça açılıp kapanan değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı büyük spor hamleleri içinde olağanüstü başarılara imza attık. Biz iktidara gelene kadar iki bin ikiye kadar sadece bin yedi yüz elli yedi spor tesisi yapılmıştı ülkemizde. on dört yıl içinde bin yedi yüz seksen dokuz spor tesisine imza attık. Büyük bir altyapı, Gelişimi. Ve bu spor e, açılımı, bu faaliyetler, bu altyapı zenginliği devam edecek. İsteriz ki bir temenni olarak stadyumlarımız işte iki bin on birden bu yana Konya'da, Bursa'da, Antalya'da, Mersin'de böyle çağdaş stadyumlar açtık. Şimdi on altı tanesinde stadyum inşaatı devam ediyor. Bizzat takip ediyoruz hepsini. İstiyoruz ki bu statlar sadece maçtan maça açılan ve büyük spor şölenlerinin yaşandığı alanlar olmasın, her an halkımıza ve gençlere açık olsun. Bu gençlerimizin özellikle spora ısındırılması bağlamında son derece önemlidir. Ve son temennim, bu statla ilgili ilk çalışmaların yapıldığı toplantıları hatırlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde Bakanlar Kurulu'nda açık söyleyeyim, hepimizin ortak bir kaygısı vardı. Bu Beşiktaş için büyük bir şereftir, hepimiz için büyük bir şereftir ama bir taraftan da bir kaygı. Dünyada bir devlete başkentlik yapan bir başşehirde, o devletin merkezi olmuş bir, bir saraya en yakın mesafedeki stadyum bu stadyumdur. Dolmabahçe Sarayı'na. Bu çok önemli bir meziyettir, bir ayrıcalıktır. Başka hiçbir yerde bir saraya, tarihi bir esere bu kadar yakın bir stadyum yoktu. Ama Bakanlar Kurulu'ndaki tartışmalarımız, konuşmalarımızdan, istişarelerimizden de hatırlıyorum. Bu mekanın Beşiktaş camiasınca önemini bildiğimiz için bu mekanı Beşiktaş camiasına en güzel şekilde iade ve eve dönme anlamında verirken ve yeniden inşa edilmesine izin verirken hepimizin gönlündeki husus bu stadyumun estetik görüntüsüydü. Onun için Sayın Başkan'ın dediği gibi dört metre deniz seviyesinin altına kadar indirildi. Bundan sonra da temel ricam ve temennim İstanbul'un estetik görüntüsüne şu veya bu şekilde aykırı düşecek hiçbir şeyin bu stadyumda yer almamasıdır. Bu tarihi dokuyla bütünleşen, çevre dokusuyla bütünleşen ve mütevazi bir şekilde estetik olarak bu şehrin parçası olan bir geleneğin sürdürülmesi önem taşıyor. Şu veya bu ihtiyaçla bu yüksekliğin üzerine çıkılmaması, şu veya ilerideki on yıllarda dahi bu tarihi dokuyla bütünleşik şekilde bu stadyumun muhafaza edilmesi büyük önem taşıyor. Bu tarihi günde Kartal evine dönerken bütün kartallara Selçuklu sembolünün devamı anlamında geleneğimizle taşıyan bütün kartallara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılı, nezih ve milletimizin e, ahlakına uygun bir şekilde centilmence müsabakaların yapılmasını temenni ediyorum ve dediğim gibi Ay Yıldız için çıkılan hiçbir maçta, ülkemiz için çıkılan hiçbir maçta bu statta başımız öne eğilmesin. Allah bize hep başarılar, güzel günler nasip etsin ve bu stadyumda yapılan maçlarda da hem nezih üslup yanında milli birlik ve beraberliğimizi teyit edecek güzel beraberliklerin gençlerimizin kaynaşacağı birliktelikler olmasını temenni ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Edebin de yansıdığı bir stad olsun. Hiçbir hakaretin, kötü sözün, kötü muamelenin, centilmenlik dışı faaliyetin olmadığı bir stad olsun. Onun için aldığı kararı hep uyguladığını gördüğüm ve sahip olduğu ilkeyi hep hayata geçirdiğini gördüğüm Beşiktaş taraftarına ve camiasına rica ediyorum. Bu stat değil Türkiye'nin, dünyanın en mütena, en nazik, centilmenlik dışı hiçbir hareketin görülmediği en nezih stad olsun. Üçüncüsü, temennim, yaşayan bir spor tesisi olsun. Sadece maçtan maça açılıp kapanan değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı büyük spor hamleleri içinde olağanüstü başarılara imza attık. Biz iktidara gelene kadar iki bin ikiye kadar sadece bin yedi yüz elli yedi spor tesisi yapılmıştı ülkemizde. on dört yıl içinde bin yedi yüz seksen dokuz spor tesisine imza attık. Büyük bir altyapı gelişimi ve bu spor e, açılımı, bu faaliyetler, bu altyapı zenginliği devam edecek. İsteriz ki bir temenni olarak stadyumlarımız işte iki bin on birden bu yana Konya'da, Bursa'da, Antalya'da, Mersin'de böyle çağdaş stadyumlar açtık. Şimdi on altı tanesinde stadyum inşaatı devam ediyor. Bizzat takip ediyoruz hepsini. İstiyoruz ki bu statlar sadece maçtan maça açılan ve büyük spor şölenlerinin yaşandığı alanlar olmasın, her an halkımıza ve gençlere açık olsun. Bu gençlerimizin özellikle spora ısındırılması bağlamında son derece önemlidir. Ve son temennim, bu statla ilgili ilk çalışmaların yapıldığı toplantıları hatırlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde Bakanlar Kurulu'nda açık söyleyeyim, hepimizin ortak bir kaygısı vardı. Bu Beşiktaş
Gelişmenin ve dünyadaki yerimizin en iyi şekilde anlaşılması için gece gündüz verdiğiniz çalışmanın eserlerinden birisidir buradaki yapacağımız açılış. Zatı devletlerinin ortaya koymuş olduğu siyaset doğrultusunda ve politikalar doğrultusunda Türkiye'nin kalkınmasının sonucunda bu kadar modern, bu kadar güzel, bu kadar farklı özelliklere sahip bir spor tesisini, bir futbol stadını ama futbol stadından öte aslında içerisinde biraz evvel Fikret Başkan da anlattığı şekilde barındırdığı özelliklerle beraber bunların çok kısa süre içerisinde inşa edilmesinin yolunu açan, gücünü ortaya koyan, inancını ortaya koyan sizin iki bin ikiden sonra Türkiye'de ortaya koymuş olduğunuz siyasetin eseridir. Ben sözleri burada daha fazla uzatmayacağım. Sadece küçük bir hatırlatmayla, bir tevafukla sözlerimi tamamlayacağım. Sayın Cumhurbaşkanım, Bu stat açılışından önce sizin talimatınızla ve doğrudan sizin takibinizle Türkiye'de inşa edilen yirmi dokuz stat'tan birisi olan Bursa Stadyumu'nun açılışında bir arada olmuştuk. Beşiktaş'taki Beşiktaş Stadyumu'ndan önceki açtığınız stat Bursaspor Stadı'ydı. Bugün burada açılışını gerçekleştireceğiniz stat da Beşiktaş'ın stadı ve öyle bir tevafuktur ki yarın bu statta Beşiktaş Bursaspor'la karşılaşacak. Böyle de bir ilginç tevafuk oldu. Rabbim tüm bu hizmetlerin, tüm bu çalışmaların hayrını inşallah tüm milletimize göstersin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Kılıç'a teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, e, sayın konuklarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız konuşmalarını yapmak üzere Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nu kürsüye arz ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer on birinci Cumhurbaşkanımız, Beşiktaş camiasının değerli mensupları, Sayın Başkan, hepinizi bu tarihi günde saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tarihi bir gün. Çünkü Kartal evine dönüyor. Herhangi bir sosyal topluluk gibi spor kulüplerinin de varlıklarını sürdürmesi ve itibarını koruyabilmesi için üç asgari şart vardır. Birisi sağlam bir geleneğe sahip olmak. Biz hepimiz şahidiz ki Beşiktaş çok sağlam bir geleneğe sahip. Ve sembolü Kartal dahi Selçuklu devletimizin sembolüdür. Dolayısıyla sembolüyle de o geleneğe sahiptir. Mekanı itibariyle ise Selçuklu'dan sonraki devletimizin siyasi kalbinde doğmuştur. Sadece İstanbul'da değil, bin dokuz yüz üç yılında Beşiktaş doğduğunda devletimizin kalbi Dolmabahçe Sarayı ile Yıldız Sarayı arasında atıyordu, Yıldız Sarayı'ndaydı. Dolayısıyla Beşiktaş camiası her zaman devletiyle ve milletiyle beraber yürüdü, devletiyle ve milletiyle birlikte sevindi, üzüldü. Biraz önce Sayın Başbakan'ın vurguladığı efsanevi tavır, kırmızı beyaz al bayrak renklerin Balkan faciası sebebiyle siyaha dönmesi, bugün bütün Beşiktaşların kalben bağlı olduğu siyah beyaz renklere dönmesi aslında aynı anda da milletin ızdırabıyla bütünleşme anlamı taşıyordu. Beşiktaş hep siyah beyaz kalacak ama Balkanlar da hep bizim yüreğimizde yer etmeye devam edecek. Evladı Fatihana selam olsun.
Dolayısıyla çok sağlam bir gelenekten bahsediyoruz. Bu geleneğe de ona uygun bir stat gerekirdi. İkinci şart, gelenek dışında insan unsuru olarak ona gönülden bağlı bir insan unsuruna sahip olmak. Geleneğe sahip olabilirsiniz ama o geleneği yaşatacak bilinçte bir insan unsuruna sahip değilseniz güçlü bir süreklilik taşıyamazsınız. Şundan büyük bir emniyet içinde bahsedebiliriz ki Beşiktaş camiası ve taraftarı en sağlam aidiyet bağıyla bağlı taraftarların arasında gelir. Bu iki şart olunca sağlam bir gelenek ve sağlam bir taraftar, olması gereken üçüncü şart sağlam bir altyapı. Sağlam bir geleneğiniz ve taraftarınız olsa da eğer sağlam bir altyapınız olmazsa sporda sürekli başarılar sağlamak imkansızdır. Ve bugün değil Türkiye'nin, dünyanın en çağdaş statlarından birine sahip olmak suretiyle Beşiktaş Kulübü kendi geleceğini garanti altına almıştır. Bu esere emeği geçen herkese buradan takdirlerimi ifade ediyorum. Geleneği, taraftarı ve altyapısıyla örnek bir kulüptür artık Beşiktaş camiası. Buradan dört temennimi de özellikle vurgulamak isterim. Birincisi, burada bundan sonra oynanacak bütün maçlarda başarılar diliyorum. Ama özellikle de bu Kara Kartal al bayrağı temsil ettiği maçlarda bu stat'tan hiçbir zaman başı öne eğik çıkmasın inşallah. Gönlündeki al ay yıldızı sahaya yansıtsın ve hep başarılara mühür atsın. İkincisi, bu stat sadece başarıların değil,
Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, Sayın on birinci Cumhurbaşkanımız, değerli Hazırun, değerli Beşiktaş taraftarı, Sayın Cumhurbaşkanım, bugün burada tarihi bir gün yaşıyoruz. Hem Beşiktaş'ımız adına hem Türk futbolu adına. Ben sizin bu işe nasıl izin verdiğinizi, ne kadar mücadele ettiğinizi çok iyi biliyorum. Tekrar Beşiktaş Baş, Beş, Federasyon Başkanı olarak teşekkür ediyorum size. <laughs> Kusura bak. Özellikle Sayın Fikret Orman'a, yönetim kuruluna hem alkışlıyor hem kutluyorum kendilerini. Böyle güzel bir stadı Türk futboluna, Beşiktaş'ımıza kazandırdıkları için. Beşiktaş camiasına hayırlı olsun, Türk futboluna hayırlı olsun efendim. Teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'e teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç'ı kürsüye arz ediyorum.
Çok saygıdeğer Cumhurbaşkanım, çok saygıdeğer Başbakanım, saygıdeğer on birinci Cumhurbaşkanımız, çok değerli Beşiktaş camiası ve katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün, bugün burada gerçekten Türk sporu için, İstanbul için, Türkiye için çok farklı bir açılış için bir aradayız. Ve Sayın Cumhurbaşkanım, iki bin ikiden sonra Türkiye'deki değişimin, Türkiye'deki